Zaten Veli Seyda'mız gittikten sonra Cizre sahipsiz kalmıştır. Cizre halkı sizden umutludur. Umudumuz sizlersiniz.
İnşallah.
Halimiz bellidir. Yemin ederim eve götürecek ekmek parası dahi bulamıyoruz. Bu duruma gelmişiz.
Siz esnaf mısınız burada?
Esnafız, yani kan ağlıyoruz.
Öyle.
Ha, zaten Veli Seyda da gittikten sonra Cizre hepten sahipsiz kaldı.
Doğru.
Ne varsa şimdi kendi yerlerine götürüyor. Şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. İkinci evlat muamelesi size yapılıyor. Sizin dürüstlüğünüze biz inanıyoruz. Allah yolunuzu açık etsin.
Hep beraber.
Ha, elimizden geleni sizlerle beraberiz.
Hep beraber. Allah razı olsun. Çok selam söyleyin abi arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Aleykümselam.
Buyurun arkadaşlar.
Birinci öncelikli sıkıntılarımız, ben de bir esnafım. Ben de bu sektörde on yıldır bu işi yapıyorum. Yani son iki üç yıllık süreçte ilk defa böyle bir tıkanma yaşıyoruz. Yani ben kapı satıyorum.
Ne alıp satıyorsunuz?
Kapı alıp satıyorum. İş olarak.
Kapı. Kapı.
Evet evet inşaatlar. Yani bir buçuk iki yıldır e, pandemi haricinde esnaflar durma noktasında. Yani vergisi, stopajı, K D V'si büyük büyük bir sebep. Yani pandemi döneminde de e, bu yük biraz daha da arttı. Mesela lokantalar, kahvehaneler, nasıl söyleyeyim, yani e, kapatılması öngörülen yerler kapatıldı da onun altyapısı oluşturulmadı. Esnafa kapat diyorsun da onun kapatmanın altyapısını oluşturman lazım. Bu durumu çözmen lazım. Yani bir e, sık bir dar boğazdayız. E, siz bunun için ne öneriyorsunuz? Birebir zaten sizi takip ediyorum. O ışığı da inşallah görüyoruz sizde. Yani siz ne öneriyorsunuz? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Genel anlamda siyaset olarak söylüyorum size. Bir dinlemek isterseniz.
Keşke vakit olsa da uzun uzun anlatsak. Bizim partinin web sitesinde parti programı var.
Evet Sayın Başkanım.
Orada yapacaklarımızın ana çerçevesi var.
Evet Başkanım.
Ama daha detaylı projeleri de şu anda Ankara'da mutfak ekiplerimiz çalışıyor.
Bir sorum olacak Sayın Başkanım.
Ama çözümsüz hiçbir sorun yok.
Evet.
Ama soruları çözmek için asıl formül, anahtar şu: dürüst ve işin ehli bir kadro gerekiyor.
Evet.
Hangi iş olursa olsun.
Evet, evet.
Kadro hem dürüst olacak hem işin ehli olacak.
Doğrudur.
Çalışırken de önce adalet diyeceğiz, hukuk diyeceğiz, demokrasi diyeceğiz.
Evet. Evet.
Temeli sağlam atacağız.
Tabii ki.
Üzerine de sağlam bir ekonomi inşa edeceğiz. Ama temeli sağlam olması gerekiyor önce.
Demokrasinin demokrasinin, hukukun olmadığı bir yerde zaten ekonomi yani dolduramaz, altını dolduramazsın.
Mümkün değil.
Ve insanlar şundan da emin olun, on kişiden dokuzu konuşmaya korkuyor.
Temel o. Temel o.
İnsanlar korkuyor, insanlar konuşamıyor.
Biliyoruz, biliyoruz.
Yani bu ortamı e, yaratmak lazım.
Farkındayız.
Esnaf artık iflas etmek durumda yani. Öyle bir şeye gelmiş yani. Ee, görüyorsunuz en kalabalık yer burası.
Sıkıntı çok. Ya.
Görüyorsunuz bomboş yani buralar.
Normalde en hareketli burası mıdır?
Yani ya, tabii ki buralar hareketli yani. Esnaf kan alıyor şu anda yani. Yani kepenk kapatacaklar artık bundan sonra. Yani gerçekten esnaf zor durumda.
Fiyatlar nasıl bugün? Biz bakmadık. Kur, kur, altın falan nasıl bugün fiyat?
<laughs> Biraz yükselişte şu anda ibre yukarıda, yukarıya doğru yukarıya doğru gidiyor şu anda.
sekiz, sekiz on dört öyle mi? Altın kaç gram kaç şimdi?
E, şu anda has dört yüz elli dört. elli dört.
dört yüz elli dört has.
Evet, evet. Genel başkanım ne olacak, bizim halimiz ne olacak yani? Ama her şeye rağmen tabii ki bu memleket için, vatan için kim bir taş üstüne taş koyarsa başımızın gözümüzün üstünde yeri var.
Vallahi
Yani buna bakmak lazım. Yani hepimiz el birliğiyle kenetlememiz lazım. Yani vatan için, devlet için, halk için özellikle.
çalışacağız.
E, tabii ki çalışmak.
Çalışacağız ama işlerin düzelmesi için devletin başına dürüst ve işin ehli kadrolar lazım.
Evet.
Hem dürüst olacak hem işin ehli olacak.
E, tabii ki genel başkanım öyle, öyle olması lazım.
Başka türlü, başka türlü düzelmez yani.
Adalet temeli üzerinde adaletli olması lazım her şeyden önce.
Doğru, doğru.
Ondan sonra zaten ister istemez halk da akılsız değil yani. Ona yönelecek ister istemez yani.